Tabii Eskişehir'e döndükten sonra, dönmeden önce de uyarmıştı beni zaten. Stentin dedi kayabilir. Panik yapma, bu beklediğimiz şey. Kayarsa direne biraz fazla sızıntı olur. Onu dedi birkaç santim çektiririz. Geri düzelir. Hocam geleyim siz çekin. Sen dedi zahmet etme ben yaptıracağım dedi. <laughs> Nerede yaptıracaksınız hocam? Yine tıp fakültesinde. Lanet olası insanların eline yine düştüm. Stenti işte buradan gastro giriyor. İçeride olduğu için birkaç santim yukarı çekmesi lazımmış. Gittik stenti çeksinler diye kaydıktan sonra ne zaman? 3. hafta falan stent kaydı. Bir haftada öyle bekledik. İşte 4. hafta stenti çeksinler diye gittik. Yani birkaç santim yukarı çekmeleri lazımmış ya. Çünkü kaydı ya. Hani onu alıp ben yine beslenmeme devam edeceğim. Birkaç santim çeksinler diye gittik. Beni 4 saat gastrolojide beklettiler, beklettiler, beklettiler. Stenti birkaç santim yerine fazla çekmişler. Bir geldim eve, yine hareket edemiyorum, yemek yiyemiyorum. Yani düzelen Onur tekrar tıp fakültesinde bozuldu. Çünkü fazla çekmişler. Yani bu söylediğim olayda düşünün, Ocak'ta ameliyat oluyorum. Mart'ta çıktım hastaneden tekrar. Mart'ın 15'i gibi, pardon Mart'ın 1'inde çıktım işte. Mart'ın sonu gibi de stenti çektirmeye gittik. Neyse artık zor bela yine kendi hocamla konuştum. Yine perperişan, yemek yiyemez halde, su içemez haldeyim. Yine apar topar hadi hurra taşındık. Kendi hastanemize yine 500 kilometre git. Orada devam et tedaviye. Stenti komple çıkardılar bu sefer. Geri ittiremezler çünkü. Dedi Onur stentsiz devam et. Tamam, böyle de problem yok. Stentsiz devam ettim yine. Nisan'ın sonuna kadar da stentsiz devam ettim. İşte yavaş yavaş azalmaya başladı gelen sıvı falan. Dedi ki Onur direni çekeceğiz. Kendi direnimizi, taktığımız direni. Tamam hocam dedim, direni çekelim. Artık yani Nisan'ın sonuna kadar şuradan bir hortumla ve torbayla dolandım. Bakın Ocak'ta ameliyat oldum. Nisan'ın sonuna kadar tam 5 ay. Ömrümden normal hareket edemeden, normal uyuyamadan 5 ay gitti. 5 ay Hastanede yatmaya mı yanayım? Yoksa karnınızda bir hortumla mı? Doğru dürüst yemek yiyemediğime mi? Yani bakın, bu ameliyatı olurken kendinizi çok sorgulayın. Öyle basit bir şey değil, kolay bir şey değil. Burada kimse bunun zorluğunu yazmamış. Neden yazmamış, neden söylememiş bilmiyorum ama emin olun insanlar acı çektiği için herhalde bir daha bu acıyı anımsamamak için yazmamış olabilir ama ben buna karşı çıkacağım bugün. Ben anlatacağım ki insanlar bilinçlensin. Çünkü benim canıma tak etti artık. Neyse, bu direni çektik biz. Burada hala sızıntı oluyor benim. Pansumanla burayı kapatıyoruz. İşte bir şey yediğim içtiğim zaman burada biraz daha az. Yani direne dolacak kadar değil de böyle artık sıvı gelmeye başladı. Yani şöyle kare bir sargı bezini günlük 2 kez 3 kez değiştiriyordum. Kirleniyordu, değiştiriyordum, bantlıyordum orayı falan. Neyse, bu böyle 5 ay sürdü. 5-6 ay sürdü. 29 Ekim'e kadar sürdü. 29 Ekim'de buradaki yara kapandı. Bu direnin amacı da mideden dışarıya bir yol oluşturmak. O yoldan da hani kaçağın vücuda sızmamasını sağlamak, dışarıya atmak. Midenin de bu sırada, bu süreçte kendi kendini o yarayı kapatması. Bunun amacı ne? İşte gençliğimiz olduğu için